Gösteriyorum bak ha. Gösterdim.
Bak.
Hani?
Göster göster abi.
Nickine bak abi.
Ne ismi? Şafak bir ne?
Şafak abi mouse gönder abi. Ama sığmadı.
<laughs>
Mouse gönder abi.
Mouse gönderdim bu arada ha. Sadece daha pahalısını istiyorlar.
Aptal. Daha pahalı diye daha iyi diye bir sistem yok. Şafak abi mouse G.
Evet evet abi.
Abi Şafak abi ucuzundan göndermiş abi ya.
Hani
Bak abi nerede kalitesi?
<laughs> Mouse'cu.
Chat görüyor musunuz lan?
bakayım bir.
300 liralık şeye nerede basit şey diyorlar. Bunlar şımarmışlar arkadaşlar. Böyle olmaz.
Bunların götü kalktı.
Kalktı kalktı abi.
Bak bak izle.
Bak.
Kalktı kalktı.
Ya bu arada
Baba baba.
Aa, kaymayı da öğrendi.
Bir de kaymaya çalışıyor bak bak. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Ay. Ay. Nasıl vuruyor şansa bala.
Ay çiçek çiziyor etrafında çiçek. Bak bak bak. M249 alsana be.
alınmıyor alınmıyor.
Oy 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 oy.
Bu ne lan?
Kardeşim VS gelin lan.
Bu ne lan?
<laughs>
Lan.
<laughs>
Yok abi yok. Bir dakika.
Ne diyor Sasuke bu abinin kötü oyunculuğu hakkında?
Nasıl kötü?
Zayıf oyuncu bak yüklüyorum abi. Bir vs 1 izle.
Abi sen Sasuke'yi Game Loop'ta hayal edebiliyor musun Sasuke'yi?
Oy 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 oy, havaya baktı.
Uyu refleks refleks.
Havaya baktı ama reflekse bak, havaya baktı bir.
Naruto. Gel giriş yap bana, nasıl gireceğim?
Aa buradaymış.
Oy oy oy. Bir de Z.
<laughs> Bize drop shot atıyor ya, bayır bayılıyorum. Aa, zıplayarak şey yapmıyor. Oynuyor lan az çok. Da biraz böyle iyi, farklı, zayıf, bir tık zayıf.
Oynuyor.
Şafak'tan iyi oynuyor abi bu arada.
Oy.
Buraya
Sen neyi konuşuyorsun lan?
Oy bak dis geldi.
Ne yapıyorsun Sasuke?
Disto Emşaf.
Ben mi?
Hayır Naruto.
<laughs>
<laughs>
Ben oyunu yüklemeye çalışıyorum abi de hata veriyor, anlamadım niye. Naruto ne yaptın?
Kardeşim hemen Wuzi'nin yönlendirdiği bir güncellemeyi kuralım, ban yiyelim.
Yeter.
Hemen kardeşim.
Arkadaşlar hemen hemen atıyorum güncellemenin linkini.
Abi bu adamlar kör mü be abi?
Bu adamlar niye önünü görmüyor? Ben de onu.
Botlar. Ya ilk başta çok şey veriyorlar.
Naruto şunu
Ne?
Oyuncular veriyorlar.
yapsana bana.
Ben karşıya 4 tane şafak gelmiş, ben anlamadım ya.
Tamam öyle bak.
<laughs>
Ama mesela Emir'i dövemez. Adım gibi eminim mesela.
Yok abi yok, sıkıntı.
Gel VS.
Çık oyundan lan.
Gel lan. <laughs>
Çık lan. Kur lan Emir.
Ne oldu?
Kur lan Emir.
Nereden çıkıyor?
Ya benimkini de
Bak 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 daha
O
ayarlamıyor.
çıkamıyor da bak.
da kartı bağışlarınızı alır belki.
Ya siktir git artık ya.
Nereden çıkılıyor bak, nereden çıkılıyor tribüne ama.
Bir şey diyeceğim.
Oha bedava şeyler veriyor abi.
O hep beraber bir VS'miz yok mu?
Nerede?
Tamam Naruto gel yap.
Bak kanka.
Neyi oğlum?
Barış abi bak, Barış abi AVM bak abi, AVM 8x'le
Arda.
Orta Doğu'da oynuyormuş piç.
360.
Oy.
Nerede? Yok yok.
Oy.
Vele bir de yeni hesap.
Vallahi ben
Aa, Orta Doğu kalsın, Orta Doğu kalsın. Bu hesabı yükseltirse şey yaparız.
Ortada o.
Bununla gireriz. O ghostlayamazlar bizi.
Oda kuruyorum ben.
O tarz bir hesap bağlayabiliyorsun ki ama Şakir'in bunu.
Oğlum ciddi sen niye oda kuruyorsun bize
Kanka.
Abi yapsana mı
hank?
Bilmiyorum.
Barış abi?
Gel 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 hadi VS hadi.
Anladık amına koyayım. Vuzi'ye gene bir içerik çıktı.
Gel gel.
Gir gir.
Barış abi, Barış abi.
Av var mı
Gir amına koyayım.
AVM, AVM.
kütüphane mi? Yok lan yok.
Hadi hadi hadi.
Gir gir.
Bak abi.
Kütüphane 4v4.
Gene.
Dur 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 bak AVM 360 attım abi. Hem de 8x quick scope. Daha hiç kimse de tutamaz daha beni.
Emir tamam. Emir tamam. Emir. Emir tamam, sakin ol.
Ya Allah aşkına.
Emir link at, Emir klip al klip.
Aa.
Yok yok ben onu bulacağım bulacağım, sıfır sıkıntı.
arkadaşlar popülerlik popülerlik. Baba.
Bana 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 bana. Arkadaşlar gene dünkünü yapmamız bir yok mu, bir baga sokalım. Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Vuzi dün bir yaptık.
Dün evet evet yayında.
Sana bir şey 10 dakikada falan 2 milyon geldi ha.
Allah Allah.
Var mı? Var mı? Bir 2 dakika be. Tamam 3 dakika bekleyelim. 3 dakika sonra atalım bana.
Hadi hadi yapılır yapılır.
Bana. Hayır.
Tamam o sırada kütüphane at işte sen.
Tamam.
Abi bir vs atalım, herkes hazırlansın.
1.40'a bekletin. 1.40'a bekletin. Tamam. 1.40. 1.40.
Abi bir vs atalım, vs herkes hazırlansın.
Naruto. Tamam VS atana kadar şunu yapsana gel.
Popülerlikleri bekleyin. 3'te sıfırlanıyor aynı o. 3'te niye yapalım oğlum? Şimdi yapalım. 3'te bir daha yaparız.
İstek at istek.
Allah'ım çok mantıklı değil mi?
Abi size oda bilgilerini attım aşağıdan gir.
Aptal herif. Aşağı oda bilgilerini attık. Sen nasıl bir salak bir çocuksun ya?
Abi izlemeyin de beni.
Zayıf oyuncu.
Hayatımızı zorlaştırıyorlar ya bunlar valla.
Ay.
Ne VS satıyoruz kardeşim şimdi?
Ne oluyor?
M4 mü?
Kardeşim.
M24 mü?
Bende Scar var.
M24 ya.
Scar var. Scar var.
Bende kar var.
Sadece Scar var bende.
Tamam o zaman
Oğlum kütüphane değil miydi?
Ne yapıyoruz?
hadi hadi. M24 aman M416.
Tamam o zaman M4.
Biraz eğlenmeye izin verelim mi abi?
Sasuke kaymıyor.
Şafak var zaten.
Karla başladım ben bu arada.
Karakterim kaymıyor. Bir dakika.
Nasıl ya?
Ne oluyor? Bakayım benimki kayıyor mu? Lan.
Nasıl?
Yat lan Emir abi.
Zıplamıyor.
Seçemiyor mu?
Alo.
Yere yattım ve bu tamam.
Kayıyor kayıyor.
Kanka yere yat kalk.
Tamam.
Yatmıyor. Lan oğlum. Ne?
Oha.
Yat lan yat.
Ya sniper değil ya Şafak abi.
Oh.
Aha.
Hemen videoya giriyorum. Selam.
Oo Emir'e bak Emir'e.
Dur bakayım.
Dur dur. Kanka sen bir sonraki maç benim takıma gel de bir video çıkaralım o zaman.
Tamam.
Oğlum taramalı mı? He.
Ya
Ne yapıyorsun lan?
M4
Tamam.
sniper
kardeşim M4.
Tamam.
sniper.
Bak ya.
Yo.
Sylas ağzına
Ha, hesap değişikliği.
Sylas gene girdi, gene girdi.
Aa.
Ay.
Tamam.
Kanka sen artık çocuğa bir
Oy.
Ay vurdum ya.
uyarmanın zamanı geldi.
Bir
Dur ben
Nasıl abi?
dakika bir dakika.
Tamam tamam ben.
Şafak'a karşı şey oynuyorum tamam.
Oğlum elimde sniper vardı
Ya.
Tamam.
lan.
Bir tek lan.
Tamam. Yo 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 yo.
Emir bu ne abicim? Bu Groza ne yakar?
Emir bu ne abi?
Aa, tamam tamam.
Yatın lan aşağı.
Çok iyi abi, çok iyi.
Ay.
Kanka yalnız Emir Groza oynarsa ben M762 çekerim anında söyleyeyim.
Ne cici ya?
Tamam M4'te çekerim ya. Sıfır
Yat
Oo, Şafak yamulttu
sıkıntı. M4
yat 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 yat
yalnız.
Ölünce M4 alacağım.
yat yat yat.
Tabii öldürebilirsiniz.
Bak bak bak.
<laughs>
Bak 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 şimdi bunu iyi izle bak Emirci. Emirci bak hayatında hiç görmediğim bir şey göstereceğim sana bak, hazır mısın?
Hop hadi bakayım.
İkiler ikiler önümde.
Ah be.
Aldım M4'ümü, geliyorum sizin için.
Bak bak Şafakçı'ya bak.
Ya. Aa!
Lan reload atıyorum.
Abi elimde yumruk kalmış.
Silah niye aldım ya ben?
Ey oy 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 oy.
Elimde yumruk kalmış.
Silah niye aldım?
Yat lan aşağı Şafak.
Bu üçüncü silahta ne var lan? Pompalı varmış.
<laughs> Hadi be gene.
Yat aşağı.
Yo yo yo.
Oha.
Sıfır sıkıntı kardeşim.
Emir sen de yat aşağı.
Pusarak mı oynuyoruz? Tamam tamam.
Ya.
Onu da çektim.
Oğlum bu şerefsizliktir. Bu adam bizim base'e ne arıyor da?
Oy, let's go, let's go. Gayet güzel kardeşim. Gayet hiç ağlamaya gerek yok. Emirci abi.
Barış abi.
Lan dibime ne ara geldin?
Emir.
Işınlanmayı buldum kardeşim.
Abimi de çektim.
Oncan ya.
Ya. Yo yo yo.
Çok oyun bozuyor ya.
Ah canım azdı ya. Kardeşim kütüphane oynayalım, kütüphane.
Dur kardeşim oğlum lazım.
Kütüphanede hiç şansınız yok ki.
Ah be ulan mermisi bitmedi.
Oy!
Kütüphanede hiç şansınız yok oğlum.
Bak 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 bak. Emir mi? Emşaf mı? Hangisi?
Lan yat konuşacağına yat aşağı hadi kardeşim.
<laughs>
<laughs> Şafak'a ulti açmış Şafak.
Oy.
Canım az Blood.
Oy.
Blood can. Aa uzanmış.
Ah be ulan Emre'yi de almadım
Oy çok iyi abi.
Kötü.
Asisti gördün mü Barış abi?
be. Oğlum bizim takım.
Aa. Güzel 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 güzel.
Onlardan hasar yok.
Hadi.
Hadi be.
Oy kardeşim bunu oyunu okumak diyoruz.
Lan ne oyunu okuma.
Yo.
Ekran yapma.
Yo.
Hadi be.
Hile var ya, hile var, hile.
Naruto kaç kilin var lan?
Yo yo Naruto ağlama.
İki abi.
Naruto ağlıyorsun bak ha.
Buzi abi aynı takımdayız, ne ağlaması abi?
Ölüyorum.
<laughs>
<laughs>
Naruto bizim takımda mı lan?
Evet.
Hayda.
Bak ölmüyor, çat yedi çat.
Ya arkadan gelmiş. Abi böyle oynanmaz
Kardeşim biz
Yo yo
abi.
arkadan da önden de alırız kardeşim.
yo yo.
Sen rahat ol.
Ah.
Bu yerde yatan mal kim?
Göster yeni.
Aa ulan Barış'ı vuramadım.
Aa Barış abi arkalıyordu, avladım. <laughs>
<laughs> Hadi oğlum.
Sakin bir şekilde uyaracağım oyuna.
Hadi 26-26. Hadi bakayım.
Ben başladım bu arada.
Aa.
3 kişi
Ya.
Onu alman
geçti önümden ya.
Görüşürüz.
lazımdı.
Barış'ı ne yapan? Kardeşim 13 kilimiz var.
Oha 104 yedi.
Ya nereye atlıyorsun zıplıyorsun?
Hadi be. Canı çok az.
Yat lan aşağı Emir.
Aa nasıl ölmez?
Lan bu ne lan?
Aa, Şafak nerede çıktı?
Arkadaşlar eşit gidiyoruz.
Ağzıma bak.
Kim? Ozan mavi
Ah be ulan headshot.
Yat lan Ozan. Oyunu okumak derler.
<laughs>
Yo, ben başladım bu arada abi. Neredesiniz?
Naruto hadi lan. Hadi Naruto.
Yat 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 yat.
Şafak ulti açmış.
31 31 31 31.
Cem, Emir abi çok iyi, solda solda.
Aldım onu, aldım onu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Lan ya canı ona da vurmuşum.
Sıfır sıkıntı. Sıfır sıkıntı. Hadi be.
Yat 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 yat.
Oğlum bölüm sonu canavarı gibisiniz ya. Biriniz geliyor, biriniz gidiyor ya.
Hadi hadi.
Lan canım azdı Naruto ya. Böyle oynanmaz oyun.
Hayır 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 hayır.
Helal oğlum Naruto.
Dur dur AVM'yi alacağım. Ya hakkım o 2 numara bu abi
Ozan orada mı?
Yo yo.
ya.
Bak bu senin için, bak bu senin için. Ah! Ulan öldük be.
Oğlum yat lan.
Ya.
Hadi be.
Çok iyi Şafak.
Döndüremedim mouse'u.
Hadi o.
Arkanda arkanda 3 numara. Şafak arkanda.
Ya reload atıyordum ya.
Helal helal helal.
Arkamda kalmış.
Oy.
Ya arada kaldım.
Güzel.
Ya 116 116 ya. 2 ve 1.
Hayır hayır, Vuzi zıplayalım.
Arkadaşlar 3 3 toptan 3 toptan.
Hadi.
Ah şu.
Çektim onu.
Helal.
Yeah. Ölmeyin lan.
Ah be! Ulan Emir yakaladı
Çok iyi.
Güzel güzel.
beni.
Dur.
Dikkat et, dikkat et. Alacağız oğlum, hadi, hadi.
Lan Brad abi aşama ya.
Canı yok canı yok canı yok.
Ah.
Ah be.
Lan Emir.
Aa! Bomba attı şerefsiz.
Yat aşağı be.
Şafak bombaya da ölmezsin ya.
Yatın lan aşağı.
Of of of.
İş böyle oynuyoruz hadi bakayım.
Bomba dibimde patlıyor, ölmüyorum bu arada. Şafak ölüyor bir şekilde.
Oh.
Abi canım birdi ya. Canım birdi.
Zaten giremiyor Barış abi lan.
İlk round Thompson. Allah'ım Ozan gel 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 gel.
Uy.
Gel kardeşim, gel kardeşim.
Bak seni vurup şu hareketi yapacağım. Bak bak.
Ne o? Ya he he, bak ben seni oturtturacağım ama.
Bak gör. Bak gel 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 gel. İlk round seni bir alayım da.
Hadi arkadaşlar hadi.
Oy, işler kızıştı.
Let's go, let's go, let's go.
İşler kızıştı, gel.
Oğlum benim hesabım yok ki.
Bulat yardıma gelsene.
Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Rahat olun rahat olun.
Aa Bulat soldan geliyor, soldan geliyor, soldan geliyor.
Evet evet alttan geldi, alttan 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 merdiven başında bak.
Lan!
Ya bu ne ya?
Ananı.
Fındık fıstık var
Lan
Ya.
sizde.
ya Emir.
Sizde fındık fıstık var sizde.
Bırak lan adamı.
Ya Emir böyle kaçar.
Kimi öldürdüm ben orada bu
Nerede lan?
Emir böyle çakal.
Bırak lan.
Ya
Abi nerede?
Ben Ozan'ı öldürmek istiyorum, Ozan'ı.
Nereden sıkıyorsunuz?
karşıya gel abi.
Oy
Oy onun
Lan.
aldım aldım aldım.
Aa aşağıdaymış.
avradını.
Nasıl ölmedin kanka?
O ne?
Nasıl ölmedin? Bana bir
O ne?
Aha
açıklar mısın bunu?
Ha, efendim?
görünmez silah.
Yo yaparız.
<laughs> Ya bırak beni, bırak.
Barış Nera?
Barışçı.
<laughs>
Tamam girme ya mobilden.
Bu ne?
Hadi be.
Ölmedi, gördün mü? Nasıl ayakta kal? Yat lan aşağı Ozan. Ha gene Bulat.
Yoksunuz.
Oha.
Yok abi.
<laughs> 3 oldu.
Barış abi, Barış abi.
Bu nedir be abi?
Taktiksel.
Hadi be.
Yat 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 yat.
Hadi.
Bir de yere yatmayı falan da öğrenmiş oğlum. Şafağa bak lan, sen ne
Kendi hesabından gir.
Yat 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 yat.
oldun lan?
Gir gir Bansuke'den alırsın.
Kardeşim hemen hemen ortalığı.
Yat lan yat konuşma.
Lan sen daha dün LoL videosu çekiyordun lan.
Kardeşim. Kardeşim konuşacağına hileleri kaldır kardeşim.
Da.
Ya.
<laughs>
Ne kadar gereksiz bir oyuncuyu PUBG Mobile'e kazandırdığımızı şu an anladım yani.
Ne? Tamam kendi hesabından gir. Bansuke'den alırsın ya.
Hadi be.
Ben yapayım şunu da içimde kalmasın, bekle.
Cama ayıp ayıp. Ayıp.
Bu nedir be kardeşim?
Ama ayıp kanka, ayıp.
Bu nedir ya?
Ben şöyle bir oturayım da.
Bu ne ya? Naruto çok kötü ya.
Şafak göster kendini.
Çıkardım yenini.
Ama iki kişi sıkmayın be.
Oğlum hep vurdum ablada.
Ya abi göremiyorum ki ben kimseyi.
Ya Bulat
Çok iyi.
Aldım Barış abi, intikamını aldım.
birazcık beraber oynayın be abi.
Oğlum sırtım ağrıyor, omuzlarım ağrıyor.
Aa, kütüphanede frak kasıyorduk değil mi?
Yeter kardeşim.
Abi ne postunuz be?
Ozan, Ozan.
Kanka bizim takımda iş yok ya gerçekten.
Bu çocuk nasıl sprey atıyor? Ben daha Thompson'da mı o mal?
Sasuke ne oldu Sasuke?
Ney?
Ya ama böyle bir ayıp.
Ya.
Ayıp yani.
Çok geri kaldım ben bu arada ya.
Neredesiniz ulan?
Boş oyuncularla boş G.
Tek mi kaldın? Ulan omuzlarım ağrıyor ulan.
Lan. Ozan zorlandı beni öldürürken ya.
Çok zayıf oynuyor.
Fark ettim ben onu.
Ay! Sana lan bu ne? Bu silah ne? Au! Ne?
Yanlışlıkla.
Ama artık bir salın ya.
Yatın yatın.
Bulat.
Yat lan.
Aa.
Kanka bir yanlış.
TikTok'a düşebilir ha bu. Bu vuruş TikTok'a düşebilir söyleyeyim.
Ya kim Bulat abi ya? Ne çalıyorsun abi?
Oy Emir.
Sus lan.
Ne yaptım ben ya?
<laughs>
Bana Bulat hatırlat da biraz da sana izleteyim.
Oğlum orada.
Niye tek...
Tamam kanka da orada bir yanlışlık var gibi ya.
La isteyerek vurdum lan, saçmalama.
Ben de bunu isteyerek vurdum bak.
Ben niye sağ skop açtım ki?
Ya.
<laughs> Haydi.
Yeah.
Bir yatayım şuraya abi.
Ben de şuraya bir yatayım 2 dakika.
Ne?
Allah Allah.
Hayda.
Yüksel ne yapıyorsun sen orada?
Oy.
Bu ne lan böyle?
Of lan vurduk bir de be.
Pusuyor.
Ne var benim elimde silah? Ulan kar tek atmadı.
Abi o bomb nasıl yemez ya?
Lan bizdenmiş o.
Bana niye sıkıyorsun oğlum?
İyi.
Ne?
Abi çok sinirlendim bak şimdi. Kim bu?
Abi şey yap, mobilden gel.
Beni çok sinirlendirdi o.
Abi vuruyorum 2'dir ama öl artık be.
Yat. Lan yat. Yat lan konuşma.
Kaç canım var anasını satayım.
Ya Şafak.
Lan bunu kim vurdu?
Şafak vurdu.
Abi ne oynuyorsunuz?
Aga pompalayamıyorum. Pompalamasyon oynuyoruz Yeso.
Oy, ulan.
Oynuyorsun be.
Naruto.
Ne o?
<laughs>
Hadi be.
Neyse onu aldım.
Yat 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 yat.
Ya. Neyse tamam. Sıfır sıkıntı.
Abi artık öl artık Şafak ya.
Tamam.
Oha.
Ay.
Bir dakika.
Lütfen ama öyle bak.
Abi mutluyum bitince yazarsınız.
Ya şu drop shot bu hareketler ne be?
Tamam abi.
Rahat ol, rahat ol.
Ne be
Ulan bunu da vurdum var
Yat yat yat.
o bebe bebe hareket.
ya ölmedi ya.
Oha aşağı atladı.
Biliyoruz biz bu işi, tamam mı?
Ya.
<laughs> Bir tık gergin atladım ama.
Ben sinirleniyorum bak.
Oy.
Bak, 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 bak.
Yat. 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 Konuş. Çok fazla sesin çıkıyor Ozan.
Ya.
Bu nerede lan?
Sevmem böyle şey.
Oha pistol geçmiş.
O kafayı çıkarmayacağım Naruto.
Hayır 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 hayır. Barış ölmeyin, Barış ölmeyin.
Oğlum daha yeni AVM yok muydu sende?
Ben bir AVM'ye gelsem aslında.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Gel buraya gel, ne yapıyorsun? Oy çekti kardeşim, çekti seni.
Emir Maplan.
Adam hala
Oy Şafak abi yatsana.
Oğlum pompalamam lazım ya.
QBZ'de ya.
Pompalamam.
Adam hala
Oha!
Ama
QBZ'de ya.
Öldüm be.
arkamdan çıkmış.
Öldüm zaten, bir canla atladım aşağıya. Kim o ortada yatan? Ortada yatanın gerçekten
Ben.
Ya Bulat, Bulat sal bir ya.
saygısı yok ki.
Abi yok.
Ya git oğlum ağlamayın ya ne yapayım.
Terbiyesiz terbiyesiz abi.
Siktirin gidin ya.
Uy, canım yok canım kardeşim can can. Üflesen osursan öleceğim Barış.
E sık artık bana ya. Kanka sıkmıyorsun anasını satayım görünmez çıkarken.
<laughs>
Pompala abi Deagle Desert
Ah.
Niye böyle bir silah var elimde ya?
var arkadaşlar. Desert oynayacağım.
Tamam tamam, Naruto'ya sniper geldi, hiçbir şey yapamazsın.
Uy.
Devam.
Lan ne yapıyorsun orada?
Ay yapamam. Ne oldu Emir abi?
Lan arkama gelmişsin oy diyorsun. Ben böyle bir şey görmedim.
Hadi hadi.
Ama hayır abi.
Ay!
Helal olsun kardeşim.
Aa canım bir git lan.
Dur dur dur, tava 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 tava.
Barış'a dikkat et.
Hayır hayır, ölmeyin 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 ölmeyin.
Barış'a tava var. Beraber oynayın.
Nerede Barış abi koru, Barış abi koru, Barış abi koru.
Emir abi yat aşağı.
Şş, Ozan. Naruto.
Sen AVM ile vurup ya da bak bekle Naruto bekle senin için geliyorum.
Ah.
Ananı avradını.
Geçti, bana yardım etmeniz lazım. Bana yardım etmeniz lazım.
Lan çekil.
Arkadan geliyor.
Lan bir can bir can bir can.
Hadi be! Ozan!
Ölüyordum.
Aa! Çıldıracağım.
Bir can ya Barış abi 119 vurmuşum.
Ha siktir.
Aa, bu sene tamam, bu sene tamam.
Oy! Gel gel. Gel gel VS gel.
Geliyorum geliyorum.
VS gel. Bir
Tamam vurmasın adamın, vurmasın adamın, adamın vurmasın.
Tamam gel VS vurma.
Ya vurmuyoruz.
Kimse vurmasın.
Vurmuyoruz.
Vurma gel
Vurma.
Tamam
VS gel.
Tamam
vurmuyoruz.
Vurma.
vurmuyorum.
Gel.
Tamam.
Tamam.
Ya vurma be abi
Vurmuyoruz abi.
Vurma vurma vurma.
ya.
Vurma çekil.
Arkayı vurdum, arkaya arkaya arkaya.
Tamam. Bu niye dibimde? Dur dur dur.
Ne vuruyorsun lan?
Ben buna güvenmiyorum.
Dur dur. Bir dakika hayır hayır.
Naruto hayır hayır. Hayır Naruto.
Hayır Naruto hayır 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 Naruto.
Hayır. Hayır.
Hayır Naruto.
Gel.
Tamam bırak 1 vs 1 abi hadi.
Kardeşim dur ya. Öldürme. Naruto.
Ananı avradını.
Ya oğlum bunlar üçkağıtçı bak Şafak.
Yok yok bana bak tavayla koşarsın.
Lan bana bak.
<laughs>
Naruto hala bana.
Bana sıkıyor ama bu. Bana sıktı.
Gel gel.
Vallahi sıkmadım.
Bana sıktı.
Yemin ederim sıkmadım sana.
Gel gel.
Yemin ederim sıkmadım.
Tamam dokunmuyorum dokunmuyorum dokunmuyorum.
Canım bir git. Canım bir git. Lan git lan.
<laughs>
Üç kağıt işte, üç kağıt, üç kağıt, hep üç kağıt kardeşim ya.
Ya. Abi ya.
Hileci ya, hileci hep.
Ya hadi bakayım öyle de ineriz.
Yok abi yok yok yok.
Abi şey yapıyoruz anasını satayım, sıçıyoruz
Sıfır.
Bu nedir ya?
içine ya.
Bu dolandırıcılık üç kağıtçılık.
Ya basit.
Hayır.
Emir.
Allah'ım ya.
Hayır.
Barış abi gram
Ozan.
Biz yenildik mi?
zorlandınız mı? Ben anlamadım.
Ozan.
Kardeşim it's not funny man.
Ozan.
It's not funny.
5 dakika aşağıda bekledim 5.
Ozan.
Hayır kanka içine sıçtılar anasını satayım ya.
Ozan. Ozan sana vurmadım biliyorsun değil mi?
Kanka biliyorum biliyorum.
<laughs> Yemin ediyorum sana vurmadım. <laughs> Yanlışlıkla sen yedin orada. Ay.
Mayonez bir oyundu.
Yo yo abi, fotosentez
Oy.
Abi go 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 again, go again abi go.
fotosentez.
Bir tane daha, bir tane daha olmaz bu.
Muazzez muazzez.
Hadi hadi.
Arkadaşlar tamam hadi Yeiso gel. Sasuke de gelsin. Yeiso gel hadi.
Yok ya Muazzez klasmana girmedik bu
Arkadaşlar bir popülerlik be.
Hadi hadi abi.
Bir başlayın be, bir spamlayın be. Emir bir saniye gel. Dur dur Ozan'a göstereceğim bunu, bekle. Ozan kurar şimdi 2 saniye odayı. Ozan gör gör.
Ne lan o?
Hadi ya.
Gör kanka gel gel şimdi bak şimdi nasıl takılıyor şimdi. Başlayın.
Kanka ben de şu an çıplaksın.
Nasıl yani? Ha ekran paylaştım. Bak izle.
Ekran versene abi.
Ekran verdim. Bak güm.
Ha geldi geldi.
Popülerlikleri güm. Şimdi başlayabiliriz.
Alo.
Oo.
Gel gel. Yes giriyoruz şimdi. Oy nasıl? Vapurlar geldi direkt.
Akıyor maşallah. Akıyor, akıyor.
An itibariyle bütün ücretsizleri atabilirsiniz.
Taramalı abi.
Bak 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 bak. Nasıl gere gere donmaya başladı oyun bak. Seviyorum ya bir tık bu hayatı. Bak bu hayat.
Kardeşim yükselen yıldız 1 beğendim bu arada.
Yolla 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 yolla.
Bak bu hayat bunun için var arkadaşlar. Nasıl? Bir rahatlama giriyor ya şunlar böyle bir baga girince. Bir ayrı mutlu oluyorum.
<laughs>
Arada vapurlar falan da geçiyor. Değil mi lan Yeiso?
Aa.
<laughs> Arada vapur geçiyor diyor ya.
Aynen abi.
<laughs> Kardeşim Boğaz mı burası? Hayırdır? Manzaradan mı izliyorsun? Ne yapıyorsun?
Vapurları da geçiriyoruz. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. 3'te sıfırlanıyor o yüzden arkadaşlar. Son güç. 2'ye kadar bak.
Göreceksin şimdi. Bam. Nasıl? Bak şuradaki sayının artışına bak sen.
Düt düt abi.
Şuradaki sayının artışına bak. Görüyor musun?
Kardeşim adeta bir taksimetre gibi.
Sağ alttaki sayı hayır taksimetre gibi değil mi şu an? Hızlı bir şekilde arkadaşlar bak bak ara ara 30-30 çıkıyor. 40-40 çıkıyor.
Lamborghini abi herhalde bu taksi ama.
Kardeşim aynen ya. Lamborghini taksi bu. Ama Blood seni bir vurmuşum.
Hızlı hızlı.
Seni bir vurmuşum.
Onu bir açsana ekrana abi, izletsene.
Seni bir vurmuşum. Böyle bir şey yok ya.
Yanlışlıkla oldu. Onu gördüm yanlışlıkla kardeşim.
Lan ne yanlışı ya. Ne yanlışı. Her şey yanlışlık ya.
Versene. Kayıt açık mıydı kayıt?
Açıktı kayıt da açarım şimdi. Ya her şeyde aynı hikayeler, aynı olaylar ya. Şenol mu attı onu? Güzel güzel.
McLaren attı Şenol.
McLaren mi attı?
<laughs> Hayır kardeşim.
Baksana şuna. Bak tıklanmıyor tıklanmıyor. Yargıç Tuni atmış. Kim attı lan gemileri harbiden? Oo, Lil Punch attı.
Ayda.
First Rock attı. 5 kim? Oy. Lan çekemiyorum yukarıya.
Atro kapat lan bilgisayarı.
Aa, ben Doğan da attı. Doğan'ım teşekkür ederim. Lil Punch teşekkürler. Şenol 03 tekrardan teşekkür ederim. Bilal abi teşekkürler. Ceren abim teşekkür ederim. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Atro ezer geçeriz oğlum.
Helal helal.
Atro ama nasıl? Beleş beleş UC'ler istiyor. Şey 50 Royal Pass yüklüyorum kardeşim.
Farkımız tarzımız diyorsun abi.
Şimdi rol pasatanlara 25 tane gönderiyorum.
Arap bayrağını arkadaşlar birinci sırada dalgalandıracağız. Hiç kimse birinci sıraya ah. Aldım şu an. Ama hemen kardeşim. Oğlum sen dua et. Ben yoktum. Ben LoL'ü fethetmekle o zamanlar uğraşıyordum. Dua et. Yoksa senin gireceğin PUBG Mobile olmazdı.
Fetih bir başarılı abi, sıra Fetih.
Fetih 1, Fetih 1 başarılı geçti. Fetih 2 var. Yapma etme. Yemin ediyorum var ya.
Fethi 1 <laughs> mission completed.
Ha.
<laughs>
Beni deli etme yoksa burayı da alırdım. 1 milyon gibi 1,5 milyon falan geldi ha bu arada.
Kur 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 kardeşim kur.
Hatta daha fazla. Hatta daha fazla.
Ne oldu? Başlamışız.
3'te resetlenecek zaten chat.